Evet arkadaşlar, şu üç soruyu daha çözelim istiyorum. Bir K kaynağı yarıkların orta hizasına konulunca aynı hizada A sıfır merkezi aydınlık saçak oluşuyor. Bakın kaynağın orta noktası, iki yarığın orta noktasından çizdiğimiz çizgi bize merkezi aydınlık saçağı yani A sıfır oluşturdu. K kaynağını ok yönde bir miktar kaydırsak, e, bu kaynak aşağı doğru kayarsa o zaman merkezi aydınlık saçak iki yarığın ortasından çizdiğimiz çizgiyle oluşuyordu. O zaman merkezi aydınlık saçağım yukarıya doğru kaymıştır diyebilirim. Yani bir yönde kayar demiş, hayır iki yönde kayacak, yanlış. Saçak aralığı değişmez. Evet, bu kaynağın değişmesi, saçak aralığının formülü neydi? Lambda L bölü D çarpı N. E, ne L mesafem değişiyor ne D mesafem değişiyor. Herhangi bir değişiklik olmuyor. Yani saçak aralığını değiştirmiyor. Doğru. Aydınlık ve karanlık saçakların toplam sayısı değişmez. Evet, saçakların simetrisi değişiyordu. Yani yukarıdaki aydınlık saçak sayısı artarken karanlık saçak sayısı bir azalacaktır. Yani öbürü bir arttıysa diğeri bir azalacak ama toplam saçak sayısı değişmeyecektir. Buna da doğrudur diyebiliriz. Çift yarıkta yapılan girişim deneyinde K ışık kaynağı yardımıyla ekranda aydınlık ve karanlık saçaklar elde ediliyor. A sıfır merkezi aydınlık saçak ise kaynak üç yönde hareket ettirilirse, bakın ışık kaynağını perdeden uzaklaştırırsak, bunu daha öncesinde perdeye yaklaştırırsak diye söylemiştik. Yaklaştırırsam perdeye yaklaştığı için parlaklık artacaktı. E, uzaklaştırırsak da e, saçakların parlaklığı azalacaktır. Parlaklık azalır ama hiçbir saçağın yeri değişmez. Çünkü e, herhangi bir e, kaynaklara olan uzaklık farkı değişmiyor. Bir faz farkı falan oluşmuyor. Kaynak iki yönde hareket ettirilirse, bakın kaynağı yukarı doğru hareket ettirdiğim zaman bu sefer faz farkı oluşur. Yani alttaki kaynağa geç gittiği için bütün girişim çizgileri aşağı doğru kaymış olur. Yani bir yönde kaymış olur. A sıfır merkez aydınlık saçak bir yönde kayar diyebiliriz. Ya da daha önce yaptığımız gibi iki yarığın tam orta noktasından şöyle bir çizgi çizdiğimiz zaman merkez aydınlık saçağın aşağı kaydığını görmüş oluruz. Kaynağı bir yönde hareket ettirirsek saçak aralığı küçülür. Hayır, kaynağı yukarıya da aşağı hareket ettirmemiz saçak aralığını etkilemiyordu. O zaman cevabım bir ve iki olacak. Yarıklar düzlemini döndürdüğümüz zaman yarıklar arasındaki D mesafesi küçülüyordu. D üstü diyelim ona. D çarpı kosinüs altmışa düşüyordu. Peki ilk durumda saçak aralığı delta x olduğunu vermiş. Lambda L bölü D çarpı N'di formülümüz. Yarık düzlemini altmış derece çevirirsek D doğrusuna getirdiğinde saçak aralığı ne olur demiş. Kosinüs altmış sinüs otuza eşit bir bölü iki idi, yani D bölü iki oldu. E, yeni saçak aralığımızı sormuş. Lambda L bölü D bölü iki çarpı N diyeceğim bu sefer. Yani ne oldu? Saçak aralığı iki katına çıkmış oldu. Direkt bunu söyleyebiliriz.
Burada ne demiş? P noktası onuncu aydınlık saçak oluşuyormuş. onuncu aydınlık saçak. Kullanılan ışığın dalga boyunu iki katına çıkartılıp yarıklar düzleminde otuz yedi derece döndürülürse, yani D mesafesini D çarpı kosinüs otuz yedi şeklinde değiştirmemizi istiyor. O da sıfır virgül sekiz D'ye eşit olsun. P noktasında hangi saçak oluşur demiş. Bakın yol farkı D çarpı X N bölü L idi. Buradan yola çıkarak ilk başta onuncu aydınlık saçak olduğunu biliyorum. on çarpı lambda. Burayı sıfır virgül sekiz D yapmamızı istemiş. Aynı nokta sorulduğu için X N değerim değişmiyor. Perde ile yarıklar arasındaki mesafe değişmiyor. Sadece dalga boyumuz değişmişti. Dalga boyunu da iki katına çıkarmamızı istemişti. E şimdi yukarıda şu D X N bölü L gördüğüm yere on lambda yazalım. Şuraya on lambda yazdığımızı düşünerek, düşünürsek sıfır virgül sekiz çarpı on lambda, iki lambdanın tam katı mı küsuratlı katı mı? Sadeleştirdik, sekiz ikinin tam katı. Tam katı olduğu için ne diyeceğiz? Aydınlık saçak diyeceğiz. Kaçıncı aydınlık saçak? Dördüncü aydınlık saçak diyeceğiz. Evet, burada tek yarığa geçmişiz.